Ee, telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum. Ben telefon joker hakkını kullanıyorsunuz. Cevdet Karakurt, Mehmet Çıtak ve Kaan Öcal. Ee, Kaan Öcal'ı aramak istiyorum. Arıyoruz efendim Kaan Öcal'ı. Umarım ki o sinemayla alakalı biridir. Evet. Alo. Alo. Kaan Öcal. Evet buyurun. İyi akşamlar Selam efendim. Arkadaşlar. Nasılsınız? İyi iyi misiniz? İyiyim sizsiniz. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Mahmut Yarman'la yarışıyoruz. Bir sorusu evet. olacak size Mahmut'un doğru cevap biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Sinema ile nasıl diye sorayım. İdare eder. Sinema sorusu geliyor. 30 var. Kolay gelsin. Buyurun. Kaan. Efendim abi. C blok. Masumiyet. Üçüncü sayfa. Yazgı. Yeraltı. Filmlerinin yönetmeni kimdir? Bir saniye. Google. Düşünüyorum. Google'la mı yarışıyoruz Allah aşkına? Ee, peki Zeki Demir Kubuz alabilir miyim? C Bilon Demir Kubuz. Onu bile okuyamıyor. Tamam, tamam, sağ. Ol. <laughs> tamam, iyi günler. Yani hiç değilse Zeki Demir Kubuz'un adını biliyor olsaydı ona da razı olacaktım ama A. o bile Zeki değil. Zeki Demir Kubuz son kararı. Ben de çok bilinir zannediyordum zeki gibi bir yönetmen, iyi bir yönetmen. Her neyse 15 bin oldu. Google size bir joker armağan etti, çift cevap jokeri. Ve biz de devam ediyoruz 8. soruyla Mahmut. Güzel miyim? Bu doğal. <laughs> Yok ben hiçbir şekilde miyim tamam. ya olabilir. Bir ara bir dakika bakıyorum bunun arkasındaki o düşünüyorum. O <laughs> çok açık verdi ya bu kadar açık verilmez yani. <laughs> Düşünüyorum. Ya Sana bir soru evet. soruyorlar diyor ki yani fena <laughs> değil bilirim. Ya biliyorum de yani <laughs> niye şey yapıyorsun? Sekizinci soru. <laughs>